Aynı ihlal bugün yapılsa Türkiye yine aynı karşılığı vermek durumundadır. Tabii olaydan bir müddet sonra kendilerini aradım ama o andan bu ana kadar henüz bize bir dönüş söz konusu değil. Tabii şimdi bu bir Rus uçağı olduğu belli olmuş olsaydı belki uyarıların türü farklı olabilirdi. NATO Libya'ya müdahale etmeli midir? Böyle saçmalık olabilir mi ya? NATO'nun ne işi var Libya'da? Libya'ya nasıl müdahale ediyor? Bakın Türkiye olarak biz dedik ki biz bunun karşısındayız. Böyle bir şey konuşulamaz, böyle bir şey düşünülemez. NATO Libya'nın Libyalılara ait olduğunu tespit ve tescil için oraya girmelidir. 1 minute. Olmaz. 1 minute.
Okay.
1 minute.
But I'm going to hold you to the 1 minute.
Herhangi bir şekilde ne İsrail halkını, ne Cumhurbaşkanı Peres'i, ne de Musevi halkını hedef aldı. Benim tabii ki burada tavrım moderatörü olmuştur.
Bir şehit ailesi ve Mavi Marmara katılımcısı olarak hangi davada görülmüş ki mahkemenin aldığı kırmızı bülten kararı Dışişleri Bakanlığı'na sorulsun? Velev ki soruldu. Nerede görülmüş ki Dışişleri Bakanlığı 10 vatandaşının katili sanıklarla ilgili kırmızı bülten kararını engellesin?
Şimdi burada İran bölgeyi adeta kendine domine etmenin gayreti içerisindedir. Buna müsaade edilebilir mi? Bu bölgede birçok ülkeyi, bizi de rahatsız etmeye başlamıştır. Kendimizi ikinci evimizde hissediyoruz.
Not to fire, not to speak hard on our people.
Our people?
Our people in my country yani.
Okay.
Şu orada böyle bir şeyin çıkması tamam yani bundan sonra bizim bütün yani Suud'da olan şeylerimiz alt üst olur. Ya ben adamla konuşurken birkaç ülkenin şeyini zikrettim dedim, ismini vermeyeceğim, bir araya geldiğimizde konuşuruz dedim. Siz kalkıyorsunuz şimdi bu tür şeyler söylüyorsunuz ve o Suudi Arabistan'ı aşağılıyorsunuz şeyde ya.
En kısa zamanda Şam'a gidecek, Selahaddin Eyyubi'nin kabri başında Fatiha okuyacak, Emevi Camii'nde namazımızı da kılacağız.
Esed'siz bir sürecin olması veyahut da bir geçiş sürecinde belki Esed'le gidilme gibi bir şey olabilir ama
Acaba Avrupa Birliği ne der? Acaba Avrupa Birliği bizi alır mı almaz mı? Bizim böyle bir derdimiz yok. Biz kendi göbeğimizi kendimiz keseriz.
Onun için geçenlerde ben Sayın Putin'e onu söyledim. Bizi Şangay Beşlisi içerisine alın. Evet. Madem ki bana Avrupa Birliği'ne niye orada duruyorsun diyorsunuz. Alın bizi Şangay Beşlisi içerisine. Biz de Avrupa Birliği'ne Allah'a ısmarladık diyelim, ayrılalım oradan.
İslam coğrafyası için halife diye andığı tek lider o.